Okey. Şimdi e, Golden State Warrior basketbol takımının kurucusunu olduğumu, hatta N B A şirketinin bizzat kurucu ve sahibi olduğumu, yani şirketin sahibi olduğumu söylemiştim. Bine yakın video yaptım. Onların birinde anlattım. Hatta Michael Jordan'la olaylarımızda falan da anlatmıştım. <laughs> Şimdi LeBron James'la biraz bahsedeyim. Şimdi o ara Golden State Warrior var, N B A falan var falan falan. Artık liselerde e, şey olmaya başladı. Basketbol takımları kurulmaya falan başladı ve bu basketbol takımları da böyle liseler arası falan basketbol maçlarına falan katılıyordu. Şimdi böyle bir aralıktı ve bu aralıkta N B A e, takımları kendi alt takımlarını kurma kararı alıyor diyeyim ya da kurmaya başlıyorlar. Şimdi bunu yapmaları nedeni e, bu lisede basketbol oynayan kişileri kendi alt takımlarını, yani atıyorum ben Golden State Warrior vardı. Bir de altta Junior'ların e, yine Golden State şeye bağlı, yani yine ana takıma bağlı, ana takım tarafından yönetilen alt takım. Şimdi bunun yapılmasının nedeni bu lisede basket, bunlar normal lisede toplaşıyor, basketbol oynuyor, turnuvalara katılıyor ama lise bitince falan dağılıyorlar ya da hatta lise bitmeden bile şey olmaya falan, dağılmaya falan başlıyorlar. Yani bir nevi basketbolu bırakıyorlardı. Şimdi bunlar iyi de basketbol oynuyordu. Hani bu alt takımların kurulmasının nedeni aslında bunları e, takıma alarak, alt takımları alarak bunları maaşa bağlamak, bir nevi basketbol oynamaya devam etmeleri için bunları teşvikte bulunmak için bu N B A takımlarının alt takımları kurulmuştu filan falan. Böylelikle bu lisede basketbol oynayanları, iyi oynayanları seçip alt takıma şey yapıyorduk ve bunları maaş vererek bunların basketbola devam etmesini sağlamaktı amaç. Bu yüzden N B A takımlarının alt takımlarının kurulmaya başlandığı bir araydı ve birçok N B A'nin de alt takımları vardı. Golden State olarak biz de alt takımı kurmuş, kurduk yani kurduk yani. Ee, işte LeBron James e, Golden State Warrior'ın alt takımındaki E, oyunculardan, basketbol oyuncularından biriydi ki Karken ben de Golden State formasıyla e, basketbol, resmi olarak basketbol oynamıştım yani. Ben de <laughs> ben de bakımıncımı sokuyorum mesela. <clears throat> Evet, LeBron James Golden State Warrior'ın alt takımlarında oynamıştı ama sonra ayrılıp yani asıl Golden State Warrior dışında diğer N B A takımlarında ilk maçına çıkmıştır. Ee, yani onu da söyleyeyim. Ya alt takımdaydı Golden State Warrior'ın ama e, ilk asıl maçına başka bir N B A takımında e, oynamıştır kendisi. Ee, LeBron James ile ilgili rüyamda şey ettiğim kadarıyla durumlar böyle bir şey. Bu alt takımların kurulma olayı da tam olarak bu lise öğrencilerinin basketbol oynamaya teşvik, teşvik etmek, yani tam olarak bu şekil. Bu yüzden e, N B A takımları alt takımlar kurmaya e, kararı almışlardı.
Lisede basketbolda iyi oynayanları seçip alt takıma, ana N B A takımının alt takımına alınıyordu. Genelde bu alt takımlar zaten N B A takımının takım yönetici, N B A'deki takımları yöneten kişilerin yine takımı oluyordu, alt takımı oluyordu. Ee, durum tam olarak böyle bir şey. LeBron James de öyledir. Golden State Warrior'ın alt takımında oynamıştır ama ilk N B A maçına, yani asıl N B A takımını başka bir takımda yapmıştı vesaire vesaire. Golden State Warrior'ın da alt takımını kurmuştuk vesaire vesaire. <clears throat> Alt takımlarında olayı bu. Yani öğrencilerin basketbol oynamaya teşvik etmek. Bunu da kendilerini maaşa bağlayarak yapılıyor, yapıyorduk yani. Ee, bunu birçok N B A takımda o aralıkta yaptı. Bu aralıkta artık liselerde basketbol oynayıp lise arası basketbol turnuvalarının düzenlendiği bir aralıkta. Hani ben ta Golden State öncesi yoktu böyle bir şey. Hani Golden State kurduk, artık televizyonlarda basketbol maçları falan falan artık şey olmaya başlıyor. Yani liselerde kendi basketbol takımını kurup liseler arası vesaire öyle bir şeyler dönüyor falan ortalıkta. Bu yüzden de e, N B A alt takımları, N B A takımları alt tak-, kendi alt takımlarını kurmaya karar alıyor. Junior e, vesaire öyle bir şeyler deniliyor ona vesaire vesaire. E, LeBron James de Golden State Warrior'ın alt takımında oynamıştır. Ama ilk N B A takımını başka bir takımda, ilk N B A takımı geç, geçti oradan yani biri herhalde <laughs> öyle yani vesaire vesaire öyle bir şey yani öyle yani alt takımdaydı ama sonra gitti başka bir <laughs> takıma, orada N B A maçını başka karşı takımda şeyde şey, maçı çıktı yani. <laughs> Evet, LeBron James'e böyledir durum. Golden State Warrior'ın da alt takımı, junior takımı vardı. Alt takımların kurulma olayı tam olarak bu. Bunların, bu çocukların ya da şeyin basketbol oynamaya devam etmelerini sağlamak. Yoksa lisede oynuyorlar. Resmen hani takım var, oynuyorlar ama hemen hem lise bitmeden de dağılıyordu genelde o basketbol takımları. Ee, bazı sonra lise bitince de iyice dağılıyordu. Ayrı basketboldan uzaklaşıyorlardı falan falan. E, gerek yok. Madem lisede iyi basketbol oynuyorlar, alt takım alıp maaşa bağlayalım. Teşvik edelim basketbol. Bu şeyde de takılsınlar şeklinde. E, alt takımlar ve şey olayları LeBron James hikaye böyle. Yani daha ben okurken daha LeBron James küçüktü vesaire vesaire. Tam olarak e, LeBron James yani öyle öyledir. E, Golden State Warrior'ın alt takımını kurduk ve LeBron James de buradaydı yani küçüktü yani. E, vesaire vesaire. E, işte Karl ve LeBron James hikayesi tam olarak böyle bir. Ve sonra Golden State alt takımdan ayrılıp başka bir N B A takımı tarafından teklif e, veriliyor şeye LeBron James'e. Öyle Golden State Warrior'dan ayrılıyordu. E, olay ve hikaye tam olarak böyle bir şey yani. Karl ve LeBron James. Michael Jordan'la da hikaye öyle bir şeydi ama LeBron James'la da hikaye böyle bir şey yani.